Ya ne kokluyorsun? <laughs> Ya delirdin mi? Yavrum delirdin. Ya seni yerim. Ben de yala. Ben de yala. Ya ne ısırıyorsun? <laughs> Delirdin mi? Delirdi. Yavrum. Maymun. Maymun ne Aa, delirdin mi? <laughs> İsmi ne? Yaman. Ay. Yavrum delirdin mi? İki dakika camiye gittik geldik hemen delirmişsin. Ne ısırıyorsun ya? Yaman mı? Gerçekten Yamanmış. Evet Yaman. Yavrum delirdi. <laughs> Bırak ayağımı. Ana bırak. Ya bıraksana. Ya bırak. Bak yakalama bir daha. Ne? Ya ne? Amacın ne senin? Bir yalıyorsun. Bir ısırıyorsun. Bak hemen, hemen kaç.
Hoppa. Ay. <laughs> Kediye çakılır mı? Evet ya. Doğru. Yatışa bak. Sana çaksın. Çakıyor zaten. Gözlere bak boncuk. Boncuk. Isır, ısır, ısır, ısır. Isır, ısır, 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 ısır. Kaçak. Kaçak kedi. Kaçak kedi. <laughs> Kaç. Kopuşine mi? Vuruyorum zaten. Canı acımıyor ama. Büyük bir yavru. Bir büyük bir yavru. <laughs> Ana ablam benim laptopu kendi odasına almış. Poster mük. Blackpink posterleri de var. Getireyim mi? Blackpink posterlerini getireyim mi? Tamam getiriyorum bir dakika. Ay. Sesi kapatayım ben. Ya da kapatmayayım. Bilin bakalım ne geldi. Poster açılımı. Şöyle dursun. Taram. Size çünkü şimdi kendi saçmalıklarımdan birini göstereceğim. <laughs> Jennie posterinin arkasında Namjoon var. <laughs> Jennie Namjoon, Jennie Namjoon, Den... Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdi ben bunu nasıl açacağım? İki tane poster aldık aslında da. Yani bir tanesine şey yaptık. Burada sticker da vardı. Onları göstereceğim. Dur. Nerede? Aha buldum. Ya açamıyorum.
Sesim mük of yaşındasın. Kaç herhalde? on üç. Sesime mük dediğin için de yani sesimi beğendiğin için de teşekkür ederim. Aa, gördüm seni sticker. Ya gelsene. Darararam. Stickerlar. Stickerlar böyle. Vay on üç çok güzel. Ay yerim. Ama çok güzel değil mi stickerlar ya? Aa güzel. Şimdi bunu böyle koyalım. Arkadaşlar ablamla, ablam şeye girdi. Üniversite sınavına girdi. İnşallah kazanır da o da benim olur. <laughs> Ya odam var şimdilik ama onun odası daha büyük olduğu için buraya almak istiyorum. Hadi yallah sticker içeri. Bana ver. Ee, <laughs> burada da dev poster var. Açıp göstereceğim şimdi en altta. Bu da poster almıştım bunlarla beraber. Hediye çıktı şuradaki. Bu arada içeride annem şarkı dinliyor. <laughs> Çek. Bunu da dün aldım. Çok güzel kızı almış. Teşekkür ederim. Şimdilik bu burada dursun. Götürürüm canlı yayından sonra. Ne yapalım? Yavaş neredesin? Kedişko. Kedişko. Geliyor, geliyor. Havalı <laughs> geliyor. Kıs kıs kıs. Posterlerimi yırtma.
Aman ya <laughs> yeme bizi. Yer valla. on kilo. Tombik, obez gel buraya obez. Obez gel buraya. Yiyeceğim seni. Evet, Yaman ünlü oluyor. Ay çok şirin noodle'ımla izliyorum. <laughs> Afiyet olsun. Şimdi size benim ayağımı nasıl yediğini göstereceğim. Ayağım <laughs> ayağıma deli oluyor. Bak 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 bak. <laughs> Bizi yiyecek bu. Bence de yiyecek. Kedi kaç yaşında? İki. Ya <laughs> ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Aa acıdı. Acıdı Yaman acıdı Yaman acıdı Yaman acıdı. Aa! Deli. Bıraksana ayağımı. Aa! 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 Şimdi bak şimdi. Deliye bak deliye. Aa Yaman tırnaklarım çok uzamış. Bak suçlu kaç. Kaçık suçlu. Gel buraya kaçık suçlu. Bak gidiyor gidiyor. Çocuk deliye döndü. <laughs> Bu arada aynada bir şey gördüm. Bebeklik fotoğrafımı gördüm. <laughs> Aynaya bebeklik fotoğrafımı astım ben. Çocukluk yani. Kız peluş oyuncak gibi. Kedi galiba, evet. Ya üç kişi kaldı. Resmen gençliğine bakıyorsun. Ben buradayım. <laughs> He, teşekkür ederim. Ya aynada çocukluk fotoğrafımı gördüm.
Odanın dağınıklığına bir bakar mısın? <laughs> Ay şurada ablamın L G... Bir dakika, orada kedi kuyruğu mu gördüm ben? Yok değil. Kesin çok güzelsindir. <laughs> Burada ablamın L G S kitapları var. Ar- aralarında benim olanlar da var. Ders çalışmayacağım. Canım sıkıldı. Ablan kaç sınıf ki? Lise son. Yani on dokuz yaşında. Aşk efendim. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Ama bu arkadaşlar bu arada aranızda Kur'an'a giden var mı? Ben Kur'an'dan döndüm az önce. Yani on beş dakika önce falan. Uzun yiyorsun galiba. Ben Ben aa herkes Kur'an'a gidiyor. Ben de Kur'an'a gidiyorum. Bizimki yarın. Bizimki hafta sonu hariç hepsi. Ya bakar mısın ya? Bir şey abim gelse bunu ya da babam gelse bunu bir silahla vursa duvar yıkılacak zaten. İsmimi söyle. Çınar Dayan Taş. Bizde de. Yalnız sen hangi şeyde oturuyorsun Ciso'ya? Cisu'ya. Ciso'ya. Nerede yaşıyorsun? Bursa. Karacabey. Aman Bursa. Karacabey ne alaka ya? Eymen'den geldi.
Nasıl yani? Nasıl derken? Ha, Bursa. Sen neredesin? Herkes yaşadığı şehri söylesin. İlçeyi de söyleyebilirsiniz. Oo, Trabzon bize. Aşkım kanalı çok güzel, teşekkür ederim. Kaç yaşındasın? on üç. Aa! Deli ödümü kopardın. Yatağın altına gidiyor bir de. Samsun. Ya bak şuradan. <laughs> Kaçıyor bir de. Hello. Beşiktaş'ı Beşikdüzü il- ilçesinde yaşıyorum. Tamam. Bak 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 bak. Kaçıyor hemen. Tamam. Kuyruğuna bak. <laughs> Neredesin sen? Ben seni bir çekeyim de bak. Neredesin? Osman'ım nereye gidiyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun ne? <laughs> İsmi ne? Söylemiyor. Yaman ismi. Bak deliye bak deliye. Allah! Düşeceğim. Ah. Evet, gratis'e. <laughs> Nordi Gurdi. Nordi Gurdi. Gel buraya, yakalayacağım seni. <laughs> Ne yapıyorlar bize? Ben sana bir ip bulayım da gel. İpi deliriyor, deliriyor. Bak ben hemen gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Yakaladım. Aşklar, ben bir suçlu yakaladım. En sevdiğim yemek patates kızartması. He, adın ne senin lan? Adın. Bismillah. Bak şimdi bak. Bak bak. Abo. Burnuna bak, küçücük bak. Burnuna bak. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun Osmani? Osmani. Gel hadi ayağımı kokla. Devireceksin yine değil mi? Bak. Başladı. <laughs> Kaçamazsın. Al elimi ısır. Al elimi ısır. Ay hoş lan. Al.
Arkadaşlar, bakın bende ne var. Barbie. Sude yazıyor ablamın ismi. Elime, eline ne olmuş? Yara aşkom. El daha çok acımaz mı? Kaçtı. Tabii kaçtı. Hırıl diye bir bağırıyorum zaten. İnliyor. Hayatı inliyor. Bakın ne buldum. Elime mi? Bak. Yara. Geçmiş olsun, teşekkür ederim. Bunu bir takacağım. Yüzümü göstermeden göstereceğim. Ya. Sesim geliyor mu? Nasıl? Bakın. Canlı yayın ne zaman biter aşkım? İstediğin zaman çıkabilirsin. Aşk kokuyor. Tatlış. Teşekkür ederim. Ya şu kahküllerim ne kadar uzadı ya. Tamam, bay bay aşkım, bay bay. Atıyorum. <laughs> Geldi yine bak. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım, kaçma. Kaçma. No hunger. Darararam.
Bakayım ne yazdım. Yüzünü gösteremem. Tatlış olduğum videolarına yorum yaparım, tamam. Gel geliyor gidiyor aynen. Biz de seni. <laughs> Şimdi daha güzel bir şey yazacağım. Sesimi beğenecek misiniz bakalım şimdi? Secret shadow hide my heart. I had hide my soul. Baby, I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Favori şarkım bu yazmış. Şimdi. Bir dakika, bir şey yazıyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Sak. Evet. Nereye gittin kız? Bunu yazdım. Ya yüzümü göstermeyeceğim diyorum kaç kere. Hadi. Bekliyorum. I wanna be your... Hala yazdığımı kimse görmüyor mu? Parmağını göster. Al canım. Yakınlaştır. Yakınlaştır mı dedim? Ya B P S. Şimdi şey yazacağım ama yani mükemmel.
I just wanna be yours, wanna be yours, wanna be yours. Arkadaşlar tahtaya bir yazarım. Ay. Tahtaya bir şey yazmamı isteyen var mı? Ona göre yazacağım şimdi. Merhaba, kız mısın? Evet. İki kişi kaldı. Aşklarım, ben kapatıyorum canlı yayını. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. Kapatıyorum. Ya sıkıldım ama. <laughs> Ben kapatıyorum, hadi bay bay. Üstümü değiştireceğim. Etrafı toplayacağım biraz hadi. Niye ya? Ya yarım saattir ya canlı yayın yapıyorum, yeter. Hadi gidiyorum ben, bay bay. Tamam, yarın açacağım, bugün de açabilirim. Görüşürüz. G T yapalım mı yazmış. Bay bay.